Bu bölümünde doçent doktor Hayati Akbaş bizimle birlikte olacak efendim. Kombine operasyonları konuşacağız bugün. Hani bir kere de bütün kusurlarımızdan kurtulmak istiyoruz diyenlerdenseniz işte bu dakikalar tam size göre. Hemen söyleyeyim ve kombine operasyonları hocaya sorayım. Merhaba dedikten sonra kombine operasyonlardan birazcık bahsedebilir misiniz bize? Neler yapılıyor?
Son yıllarda kombine estetik operasyonlar özellikle çok popüler hale geldi hepimizin bildiği gibi. Yine sizin dediğiniz gibi özellikle yurt dışından gelen hastalarımız sınırlı zaman dilimi içerisinde ve e, belli bir e, bütçeyle kendi imkanlarını ayarlayarak birkaç operasyonu birlikte yaptırmayı tercih ediyorlar. Kendine ait haklı nedenlerle. Bu şu demek, kombine ameliyat nedir? Onu ifade edeyim ben. Aynı anda birden fazla operasyonun, estetik operasyonun aynı ortamda, aynı zaman dilimi içerisinde yapılması uygulamasına kombine estetik uygulama denir. Yüz için kombine operasyonlar kendi içerisinde çok yapılabilir. Örneğin bir insan aynı anda burnunu, örneğin göz kapaklarını, kaşlarını, ihtiyaç varsa kulaklarını, işte boynunu, düşün yanaklarını, tüm yüz bölgesini tek oturumda, tek seansta kombine bir şekilde tüm yüzü opera etmek mümkündür bizim açımızdan. Yine aynı şekilde gövde için düşünün. Özellikle gövdede e, karın bölgesi, bel bölgesi ve göğüs bölgesi birbirini etkileyen, görüntü anlamında, görsellik anlamında birbirini etkileyen organlarımızdır. Ve bunların birlikte kombine edilmesi, birlikte opera edilmesi çok çok önemlidir. Yine onun dışında uzuvlarımız, yani kollarımız, bacaklarımız, burada olan var olan bir takım estetik problemlerin aynı anda işleme tabi tutulması, opera edilmesi yine son derece önemlidir. Bazen de bu saydıklarımın hemen hemen hepsi neredeyse. Yani düşünün, aynı anda burun operasyonu, meme operasyonu, karın operasyonu, uyluk operasyonu gibi dört beş farklı bölgenin operasyonunda birleştirmek, kombine etmek o hastanın sağlık durumu elverişliyse, koşullar elverişliyse son derece mümkündür. Ve bizim için de tavsiye edilen bir durumdur. Çünkü şöyle düşünün, biliyoruz hepimiz ki bazı faktörlerle, bazı nedenlerle vücudumuzda deformasyonlar ve şekil bozuklukları ortaya çıkıyor. Bunların en sık bilinenleri bir tanesi kilo alıp verme, bir tanesi doğum olayının kendisi ki burada da zaten kilo alıp vermenin yanında vücuttaki hormonal değişiklikler mutlaka etken. Bir tanesi de yaşlanma. İşte en sık. Bunun dışında tabii diğer faktörler mutlaka olabilir ama yaşlanmaya bağlı e, zaman içerisinde o yaşın da getirdiği zaman diliminde yer çekiminin katkısıyla hepimiz biliyoruz ki uzuvlarımız aşağı doğru böyle sünmeye, aşağı doğru yer değiştirmeye, o üç boyutlu volümetrik görüntüsünü iki boyuta indirgeme e, amacındadır. Yani sarkarız. Burnumuz aşağı doğru düşer, boynumuz aşağı doğru sarkar, kollarımız sarkar, uyluk bacaklarımız sarkar, karnımız sarkar, göğüsler sarkar. Dolayısıyla aşağı doğru yaşla, yılla geçen bir yer değiştirme olayı söz konusu organlarımızda. Onun için doğum olayında da yine söylediğim gibi doğumun kendisi bizatihi kişi genç bile olsa, bakın mesela yirmi yaşında genç kız, on sekiz yaşında genç kız bir doğum yaptıktan sonra çok büyük göğüs deformiteleri, çok büyük karın deformiteleri, şekil bozuklukları, kollarda ve bacaklarda şekil bozuklukları ortaya çıkabilir. Bakın on sekiz on dokuz yaşında olmasına rağmen yapılan bir doğumla birçok organda deformasyonlar ve şekil bozuklukları ortaya çıkabilir.
Bunun yanında yine e, yaşla ilgili değil, kilo alıp verme. Örneğin on sekiz yirmi yaşındadır. Çok ileri derecede kilo almıştır. İleri derecede kiloyu çok kısa süre zamanda dilimi içerisinde vermiştir. Vücudun adapte olması, kompanse etmesi ve o doku tensilitesi, doku gerginliği kazanması mümkün olmamıştır. Ve yine aynı şekilde bütün dokularda bir sarkma, bir gevşeme, bir yer değiştirme olayı söz konusu olabilir. Şimdi bunun dışında mutlaka güneş ışınlarının olumsuz etkileri vardır değil mi? Vücudumuzun bozulmasında, sigaranın, alkolün ve buna benzer birçok çevresel faktörlerinde mutlaka etkisi vardır ama ana en çok bizim kombine operasyonlarda ana etken bir yaş, iki kilo alıp verme, üç gebelik faktörlerini mutlaka bir karşılaşıyoruz. En çok karşılaştığımız durumlar bunlar.
Maalesef. E, bu operasyonlar zor mu diye sorsam hocam?
Kombine operasyonlar e, uygun ortamlarda, uygun koşullarda, deneyimli tecrübelerle de yapıldığı takdirde hayır, kesinlikle zor değildir. Tam tersine e, yapan, bizim, örneğin benim açımdan büyük bir keyiftir. Düşünün, sadece meme ameliyatı yaptığımız takdirde şöyle düşünün, bir kadının meme dokusu bozuk, şekilsiz, normalden büyük veya normalden küçük veya sarkık veya bunların kombinasyonu. Yine aynı şekilde karında sarkma meydana gelmiş, ileride çatlaklar, gevşemeler meydana gelmiş, bel oyuntusu bozulmuş, yani o anatomik konfigürasyon, kadınsı anatomik bel görüntüsü veya vücut görüntüsü ortadan kaybolmuş. Şimdi bu kadına ben ne kadar güzel göğüs yaparsam yapayım, o kadının mutlu olma şansı kesinlikle eksik olacaktır. Çünkü neden? O göğüsteki kusur gitse bile karın bölgesindeki, bel bölgesindeki veya diğer kısımlardaki, uyluktaki var olan estetik kusurlar ister istemez daha da dikkat çekici hale gelecektir. Bu yüzden o insanın aynı anda ameliyat masasında var olan bütün kusurlarının tek kalemde, tek operasyonda yapılması cerrah açısından, açısından da ayrı bir keyiftir. Çünkü bir eserin bütününü oluşturuyorsunuz. Siz de bir görsellik katıyorsunuz ama aynı zamanda sanatınızın tamamını, bir kısmını tamamını icra etme şansı bulmuş oluyorsunuz. Bir de hasta ameliyattan çıktıktan sonra masadan çıkıp kendini gördüğünde tamamen farklı bir konfigürasyona, bir şekle, bir bütünlüğe gelmiş oluyor. O yüzden e, bizim genelde tercihimiz varsa aynı anda birkaç kusur bir arada mutlaka ve mutlaka bunların kombine edilmesinin hasta açısından da çok daha uygun olacağıdır. Olayın ekonomik boyutunu hemen söyleyeyim. Çünkü tek tek operasyon yapıldığı takdirde düşünün, onun için ayrı bir ameliyathane, her operasyon için ayrı bir zaman dilimi, her operasyon için ayrı bir işte medikasyon, ilaçlar değil mi? Bunlar, bunların hepsi ayrı ayrı bir ihtiyaç olacak o kişi için. Bir de farklı farklı zaman dilimini kullanacağı için büyük bir zaman israfı olacaktır.
Sosyal hayattan da kopacak.
Sosyal hayattan, iş hayatından her yönde kopacaktır. Bunların birlikte kombine edilmesi, işte kombine ameliyat budur. Tek seansta aynı anda bütün operasyonların birlikte yapılmasını mümkün kılmaktadır. Ama bu tabii e, bazen bir insanın sadece bir operasyon ihtiyacı olabilir. Yani bir, bir genç kadın gelir veya orta yaşlı kadın gelir veya ileri yaş fark etmez. Sorun sadece burnundadır. Çok ilginç. Sadece burnundadır. Siz onun burnunu yaptırdığınızda, yaptığımızda biz onun burnunu yaparız. Dersiniz ki sanki bütün yüzünü değiştirmişsiniz. Sanki ona göz kapağı da yapılmış, yanak da yapılmış gibi algılanır. Bazen bir kusurun ortadan kaldırılması yüzün tamamında kombine bir değişiklik yapılmış gibi algılanır ama bu gerçekte böyle değildir. Çünkü gözümüz kusurlu kısmı gördüğü için biz onun sanki bütün yüzünü kusurlu gibi görürüz. Sadece bunu yapmakla da bütün yüz güzelleşmiş olur. Yani İnsanın eğer kombine bir ameliyata ihtiyacı yoksa tek bir operasyona da sanki kombine gibi sonuç alınabilir. Ama varsa birkaç sorun bir arada mutlaka onların birlikte değerlendirilip birlikte ameliyat edilmesi bizim tarafımızdan tavsiye edilir.
Operasyonları Samsun'da mı yapıyorsunuz?
Karadeniz evet gerçekten estetik konusunda çok popüler. Samsun bugün onu da söyleyeyim, Türkiye'nin e, estetik konusunda e, en çok estetik operasyonların yapıldığı illerin başında geliyor. Samsun gerçekten estetik uygulamaların, estetik cerrahinin en çok yapıldığı yerlerden bir tanesi ve en çok tercih edilen illerden bir tanesi. İstanbul'dan, Türkiye'nin değişik yerlerinden, yurt dışını saymıyorum zaten yurt dışından çok sayıda insan geliyor. Estetik operasyonlar için Samsun'a geliyor. Samsun'un bir de özelliği hakikaten çok büyük bir şehir. Karadeniz bölgesi biliyorsunuz en büyük şehri. Her türlü büyük şehire ait özelliklerin bir arada bulunabildiği, işte denizinin, plajının, yaz için söylüyorum bunlar tabii. İşte ulaşım koşullarının, emniyet, e, güvenlik koşullarının her şeyin optimal olduğu çok güzel bir Karadeniz şehri, büyük bir şehir. Hava ulaşımının, kara ulaşımının, tren ulaşımının, deniz ulaşımının, bütün ulaşım yollarının açık olduğu bir şehir. O yüzden e, estetik konusunda bilinen bir şehir olduğu için ilimiz çok tercih ediliyor. Ben de bundan gurur duyuyorum. Benim mutlaka bu torba, çorbada bir tuzum vardır. E, bu da ayrı bir gururdur benim için ama oldukça uzun bir süre, epey yirmi beş yirmi dört yıla yakın bir zaman dilimi içerisinde e, orada çalışıyorum biliyorsunuz. Tabii mutlaka İstanbul'da ofisim var. Yurt dışında şubelerimiz var biliyorsunuz. Gürcistan'da var, Batum'da, Azerbaycan'da var, Bakü'de. Almanya'da irtibat ofisimiz var. Bunların hepsi düşünüldüğünde ama merkezin Samsun'da olması çok ilginç. Hepsi bir tarafa ama merkez Samsun'da.
Bizim bebeğiniz daha çok Samsun belli.
Şehrin güzelliğiyle evet. Evet, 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 evet. Şehrin güzelliği ama aynı zamanda dediğim gibi gerçekten plastik cerrahi ve estetik cerrahi konusunda Samsun artık ulusal ve uluslararası anlamda bir şöhrete kavuşmuş bir şehir.
Çok teşekkür ediyorum bizimle birlikte olduğunuz için. Doçent Doktor Hayati Akbaş bizimle birlikteydi. Bu dakikalarda estetik plastik, rekonstrüktif cerrahi uzmanı kendisi. Ee, Samsun'a inşallah bir gün geleceğiz ve kendisini ziyaret edeceğiz. Sizlere de göstereceğiz tabii ki tüm ayrıntıları ama bugünlük İstanbul'dayız. Dediğimiz gibi efendim şu anda sizlerle birlikteyiz. Bakın yolculuğumuz hangi hekim, hangi